Şimdi kim bu Z kuşağı biraz kafalar karışık anladığım kadarıyla. Türkiye nüfusunun yüzde otuzunu bu Z kuşağı oluşturuyor. Önümüzdeki seçimde oy verecek her beş kişiden biri bu Z kuşağına mensup arkadaşlar. Kendini tek bir kimlikle tanımlamayan, buna sıkıştırmayan bir kuşakla karşı karşıyayız. Elinde telefonla doğan bir kuşakla karşı karşıyayız. Asla kandırılamayacak bir kuşakla karşı karşıyayız. Kurulan bakmayan, gerçek bilgiye sosyal medyadan anından erişebilen kuşağın üç tane temel derdi var. Özgürlük, adalet ve eşitlik. Bu kuşağın üç tane temel derdi. Dört artı dört artı dört kararlılıkıyla zırt değiştirdiğiniz sınav sistemleriyle size sırtını döndü bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun. Çok haklısınız. Çünkü bir başarılar olacak. Sizi bu Z kuşağı yollayacak. Ne mutlu ki bu kuş Gündür gündür geliyorlar. Dayı ben 2000, 2000 Türkiye'sinde Türkiye'de yaşıyorum. Ya. Ağlama. Bundan sonra tüp kuyruğuna girecek halim yok. Bu ülkede, bu ülkede adalet yok, yok. Bu ülkede adalet yok. Bu işler sadece namazla niyazla da olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam hatip yapmak da olmuyor. Aile bakanı erkek çocukları istismar edildiği halde bir kereden bir şey olmaz dedi. Bu ülke bunun utancıyla yaşamalı. Benim geleceğimi çaldılar. Ben kime şey yapacağım abi? Pardon. Erken emeklilik vardı. Ne oldu? Yapmadılar. Şimdi herkes bunu çok iyi bir şekilde biliyor aslında. Bazı icraatlar gerçekleştirilmedi. Ben 4 sene lise okuyordum. 2 senesi kayıp. Ben sene beni sınava sokacak. Ben neye göre sınav yapacağım? Ben çıkıyorum abi. Anahtarı tutarak giriyorum. Elimde ne olsun? Hani ne olur ne olmaz diye. Niye korkuyorum? Bu ülke beni bu korkuyla yaşamaya mecbur bırakıyor bir şey söylersek hapse girme olasılığımız evet, yüksek. <laughs> bu ülkede özgür fikrimizi söyleyemiyoruz hiçbir şekilde. Gençler olarak çok karanlık günler göreceğimizi düşünüyoruz. <laughs> Bırakın da biraz burada zevk konuşsun. Dur'a ne kadar bağırırsak bağıralım sesimiz çıkmayacak. Benim geleceğimi çaldılar. Bizi hep susuracaklar. Sesimiz kesilecek. Gençler Z bu ülkeyi değiştirecek. Ya daha 16 yaşında gelecek kaygısı çekiyoruz yani. istediği her şeyi diyor. Son zamanlarda genç Sosyal medyayı hedef almaya başladınız. Zevk kuşağı gümbür gümbür geliyor. Bu kuşağın 3 tane temel derdi var. özgürlük, adalet ve eşitlik. <laughs>